Efendim selamlar merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyor. Yani video başlatmadan önce bir harbededen çıktım. Çok fena bir arbede yani. Öldürdüğüm gibi çıktım ama nasıl döneceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Bilmiyorum. I don't know. Bunlar bitmiyor çünkü. Ve çok bağırıyorlar. Ya ananı avradını artık ama. Oğlum yanlış. Oh. Hayır. Öldüm. Birden arkasını dönmesi peki. Biz buraya yürüyerek gitmeye çalışacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok buna. Bak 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 bak. Ama biz buraya nasıl yürüyerek gideceğiz ki ya? Çok uzak annem burası. Motor kaldı orada. Bağırma be. Bunu 600 metre yürüyecek miyim ben oraya? Yürüyemem ki abi. Bir kere geri yukarı çıkmam lazım. İmkansız öyle bir şey. Tabii o köprüden falan gitmem lazım benim yani. Yetişebilmem için. Ne yapacağım bilmiyorum. Buraya gideceğim abi. Araştırma bölgesine uğraşırsam eğer. Belki benzin varsa eğer arkadaşlar oradan benzinden sonra motor alıp fıyabiliriz. Başka bir ihtimal yok. Başka bir ihtimal yok yani. Abi yağmurda da çok çıkıyor bunlar ya.
Abi. Tek tek avlayarak. Görmüyorlar. Gel bakayım sen böyle. Benim o motor almam lazım bir şekilde abi. Bir şekilde motor almam lazım. Kanka ama. Oh. Oh.
More bounties.
Duracaklardı. Duracaklardı. Başlarım lan taşınıza. Görmezsin değil mi beni? Ama bağırma. Lütfen. Çok zor her şey ya. Niye böyle zor?
Ay yanımda da var. Ne oluyor ya? Ohohoho. Ya. Sonunu avradını yeter artık lan. Hayır. Yok, dırırı dırırı yok. Dırırı dırırı yok. Bağırmayın. Allah aşkına çık şuradan. Yakın. Benim bunu oraya götürmem lazım. Ne? Senin sesini gırtlağın artık ha. Senin sesini gırtlağın artık ha. Ha? Ha? No. No artık. Oh. Nerede bu tesis? Solumda. Solumda. Sıkıntı yok, solumda. Nerede?
Lan bir bitmediniz be. Nasıl gideceğim oraya abi? Buradan gidebilir miyim oralara? Hayır. Ama oraya gitmem lazım benim. Tepede. O tepeye nasıl çıkacağım abi? Çok zor ya. Her yerindeler. Her yerinde ses var. Yani buraya girmenin bir yolu olmalı. Buraya girmenin bir yolu olmalı ama giremiyorum hiçbir şekilde. Yoldan gittim. Peki ben teleport olabiliyor muyum? Aa. O oluyor galiba. Bir dakika. Her yerdeler abi. Yani eğer teleport oluyorsak yapabilecek bir şey yok. Çünkü benzin bulamıyorum. Buraya giremiyorum. Gideceğim yani. Sanırım. Yani hızlı seyahat edilemez. Motor çok uzakta veya yeterli yakıt yok. Güzel. Seyahat de yapamıyoruz abi. Ama benim buraya girmem gerekiyor. Benim buraya girmem gerekiyor.
Ama nasıl? Ama nasıl? Yol yok. Nasıl ama? Ha. Tepesine çıkmam lazım yolun. Tekrar deneyeyim mi? Buzluğa dönemiyorum abi. Buzluğa dönemiyorum şu an. Şu an gerçekten çok kötü durumdayız. Buzluğa dönemiyoruz. Yakıt. Yakıt da. <laughs> Şaka gibi. Şaka mı? Lütfen. Çok uzaktayız ya. Uzaktayız. Yani şunu denemeye çalışıyorum ama yok olmuyor. Bak beni o fark edecek var ya. Yağmur başladı arkadaşlar. Şimdi peki? Yakıt yok. Döndür. Allah'ım sabır. Niye ya? O ne demek ya? Çıkılsa ne olacak?
Çık abi, oynanabilir alandan çık ya. Ne olacak bakalım. Aa! Arabalarda benzin var mı acaba? Ha, açmak için aynı hikaye oynuyor diyor. Ama benzin yok ama. Oynayamıyorum ana hikayeyi. Hiç benzin yok. Ne yapacağız? Buluyormuşum bir de burada. Ya Allah aşkına. Oyun bu kadar zor olmamalı arkadaşlar. Hani hiçbir şey yaptırmıyor oyun bana şu anda. Bak şimdi nereye attı beni ta. Neredeyim? Oho! Oyun. Tepeden mi dolanacağım? Ne yapacağım? Bana yardım mı etti oyun? Ne yaptı? Oy, ay. Yani yo. Şurası ne? Tamam.
Another bounty.
Benim başka çarem yok. Yürüyerek gideceğim ben ya bu arada. Kamp alanı mı şurası? Allah aşkına açın kapıyı ya. Kapıyı açar mısınız be?
Hey, look. Someone's here.
Deacon, Deacon ben. Aç kapıyı.
Let's go, open up.
Opening the gate.
Oy, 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 oy. Allah aşkına motorumu bir motorumu alabilir miyim ben?
Hey. Manny, what's going on?
Evet. Bir yakıt dolduralım.
Yep, always needing fuel.
Performansa bakalım ya. Ne o? Güven seviyesi 2. Tamam. Boya görsel. Görsel. Bu daha iyi.
I'll be here.
Motorun nerede şimdi mesela? Geldi. Uf, o kadar şey yaptığıma da değmedi ha. Yemin ediyorum değmedi.
See you around, D.
What do you need?
Hey.
Hemen şuradan
What do you need?
kaynaklar mı? Aa, mermi veriyor direkt. Kasa. Kuşan kanka. Bende kaç var? 500 var. Özel desem. Başıboş arbelet. Askeri standart arbeletmiş bu da. Bu kaç manat? Tamam, alalım onu. Okey. Bunu da aldık. O al, doldur doldur, güzel.
That'll last you.
Sıkıntı yok onda.
Okay.
Okey. Ben şunları satayım abi hemen buraya.
Hey there.
Hey, how's the camper's life?
Al kanka. Sattım sana.
Okay then. Hey, thanks.
Mark Kurtland mı?
I'll see you later.
Mevcut iş yok.
Hey, well, talk to you later.
Tamamdır abi. Efendim bu bölümün de sonuna geldik. Gene ulaşamadık evimize. Şimdi benzinimizi aldık. Bundan sonra devam ki. Sıkıntı yok. Birazcık özürlü gibi oynuyoruz ama olacak. O kadar olacak. Kendinize iyi bakın abi. Beğeniyorsanız like. Çınları çınk çınk çınk. Kendinize iyi bakın abi. Görüşürüz. Bay bay.